Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Evet arkadaşlar, T altı medium'a geldik. beş man kompu deniyoruz. Ya denemiyoruz da. Size bir gösterelim.
Jacket.
Chat bu arada e, Wright'tan klavye aldım. Klavyemin tuşları basmıyor arkadaşlar ya. Hiç siz yaşadınız mı? Wright kullanan varsa bir yorumlara kendisini belirtsin. Neden böyle yapıyor? Geri mi göndermem lazım? Ne tavsiye edersiniz?
Bekleyin bir saniye.
beş saniye.
Cooldown.
dört üç.
Okey.
Güzel.
on beş.
Bek on saniyem var ya. Direkt boss'a başlayalım şimdi.
Okey. Arkadaşlar e, E sekiz üst yedi ayar gelebilirsiniz. D P S'te full, e, full specseniz eğer. E, iki M P çok rahat dönüyor.
Go. D P S. Varsa.
Bir tank, iki M P, bir S C, bir tane Iron Root arkadaşlar. beş kişilik kompun bu build'i.
Benim bana niye böyle oldu? <laughs>
Royal açsana varsa.
Yok şu an. Daha yeni açmıştım da. Senin değil ya.
M P'lerin Okey.
Rager'ındı da.
Ee, M P'lerin seti bu şekilde arkadaşlar.
Toparlandı tam.
Nokta bir yemek alıyoruz genelde biz. Tankımızın seti bu. Ee, mana vermesi için bize. üçte oynuyor.
Ha. Geldi üçlü.
Okey. Iron Root'umuz bu şekilde. Do'yu stacklemeyen biz. Bir yandan size gösterirken Do'yu falan stackleyemedim. Iron Root'umuz bu şekilde arkadaşlar. S C'mize rope aldırıyoruz. Kasmak istediği ayakkabıyı gelmiş bu arada. İfşalandı.
Normalde ya cooldown zaten ya. Önemli değil ki o.
Biz daha demin sıfır konsola bir saatte yedi M Combat Fame kastık bu arada. Konsol olsaydı daha iyiydi sonuç olur.
Öyle ya. World Boss'u hoplatıyor burası ya. beş komp özellikle.
Mana.
Neyse birazcık fokus yapayım arkadaşlar. <clears throat> Size anlatırken nereye sıkacağım karışıyor.
Açtım ceket.
Ben atladı ya.
Mızraktan kaçarken atladı. Mor attı arkadaşlar bu arada chest'imizi.
Mor.
Güzel.
Bakalım.
Loot split zaten bizim. O yedim ya.
Yedi onlar.
Yedi.
Afiyet. Evet arkadaşlar, ee, bir arkadaşımız daha zonladı. T altı kons bulduk. Next'imiz T sekiz. Ee, bir keselim şunu bakalım. Başla abi. Ee, ben foot yemiyorum arkadaşlar. Bir tane var üstümde. Ee, T sekiz kons falan çıkarsa şimdi onu ayırdım. Ona bekletiyorum. beş kişi güzeliz ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ulan atayım gitti ya. Var mı?
Altı.
Hemen avra.
Ne oldu burası ya?
İngiliz varsa İngiliz atsana.
Tank mısın be kardeşim? F B Dodge.
Ben okçuları bozdum, o yüzden oldu ya beyler.
Hemen bukla kanka. F B Dodge. Mana kafalık varsa mana kafalığa geçer misin? Hop. Küçülttünüz değil mi lan?
Altı.
Göremiyorum.
Dans.
Yapma. Tamam. Bir şey M P boşaltıyordum ya, o yüzden dans etmedim. Var mı? Tank. Full D P S. Ceket mana varsa.
Ceket yok.
Dans. Emre hazırız.
Geldi ceket.
Varsa.
Yok, bir dakika, bir saniye. Tamam.
Biz patladık yok deyince. Mana ceket var mı?
Ceket yok. Dansa da gerek yok zaten.
Aynen, dansa gerek yok. Emre var mı?
Yok. Vurun ya.
Öldü zaten.
Oğlum bir kere de var da be kardeşim be. Cici.
Yok.
Güzel. Hadi bir Legend artık ya arkadaşlar.
Mavi.
Abi. Abi yirminci konsumuz falan dünden bu yana. Hep çöp hep çöp. Evet arkadaşlar, iki üç map bir next dedik. Bulamadık bir şey. Şimdi geldik e, T sekiz Cons'a. Iyatun. beş man bakalım T sekiz Cons zorlayacağız.
Tamam tamam aç. Oğlum ne yaptınız? Tamam, rahat.
Heal var mı? Agro full bana kayıyor.
yüz on k fame geliyor dayı.
Güzel Dayko.
Çok iyi ya.
Hemen vurmayın buna. Ben vur deyince.
Bir full stack olalım.
T C düşürebilirsin. Sıkıntı yok. Go.
L C gelsek aslında daha rahat mı keserdik diye düşünmüyor değilim.
Evet. T C'si olan yoktur ki başka.
Benim de L C sekiz yüz ya.
Ee, seni harcıyoruz o zaman.
Abi stacklenebilir miyiz Emre?
Ne bileyim ben. Bir de şey geldi.
Go.
Tam stack'li. Vur. C D.
C D ceket var mı?
Kanka ceket dönmüyor on saniye.
Druid Call.
C oldu. Bayağı bir kaldı burada, gelmedi. İnternete gitmiş. Ee, safe zone vardı şey yol. Onu getirdik hemen. Yeni bir oyuncu. Çek kanka.
Başlayayım mı?
Başla başla.
Başlıyorum.
Falan filan Inter Milan şekli. Andrei Shevchenko.
Attım yayı.
Geldi geldi. Andrei Shevchenko geldi. Dans.
Tamam.
Dans dans dans.
Dodge.
Ceketi yanlışlıkla açtım.
Varsa da hop güzel.
Atacağım. üç, iki, bir.
bir, üç, iki, yedi. Dans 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 dans. Şaka şaka şaka.
Manayı aldı aynayı.
Geldi bana ya mana.
Okey.
Var mı ceket, dalga motor bir şey?
<clears throat> Sonraki tur.
Dans. Do yedim boşa gitti ya. Var mı Emre?
Yok, manam kalmadı. Bu ne ama?
Düz vur az.
Tamam al.
Boşa gitti bizim hop ama neyse.
Mana kalmadı ya.
Düz vuruşun manada değil mi?
Mana da.
Vur vur vur. Dans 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 dans.
Dans. Dikkat elektrik gelecek.
Aynen.
Niye gelmedi?
Gelesi kalmamış galiba ya. Canı düşmedi ya. Var mı?
Allah Allah. <chuckles> Var var var.
Biz patladık ya. Bunun orantısı patladık. Neyse önemli değil.
Oğlum bu turdan sonra mı atacak elektriği?
Allah Allah. Nasıl lan?
Aylık durun da ölmeyin abi. Aylık durun.
Yok, elektriği yok şu an. Sıfır.
Dön dön dön. Şey yap
Öldür öldür.
Vur vur vur.
hareket.
Güzel.
Çok iyi.
Of.
Güzel güzel.
Hadi bakayım.
Elektriği bile yoktu.
N T.
Anta geç.
Tamam hadi.
Başla. Başla başla.
Başlattır. Vur. Robo yok ama.
Açtım manayı. Ceketi de açtım.
Ceket var mı?
Açtım ceketi. Baksana dayı tek başına zaten nasıl can götürüyor.
Evet.
Tamam.
Bunu alamayız.
Gene manam bitti benim kanka başlığa rağmen. Limer's Cape.
Güzel.
Tamam. Okey.
Devam şimdi girebilirsin.
Şimdi mana da kal sen full ya. Burada hızlı dönmelik bir şey yok zaten.
Öyle yapacağım. Öyle yapacağım. Öyle yapacağım. Devam ki.
Okçuya dal abi. Dal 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 dal. Var mı ceket, drop bir şey?
Güzel.
Mana açacağım.
Tamam, bir restleriz her şeyi bir. Ondan sonra gireriz.
Oğlum açıldı açıldı gel. Legend Legend sarının sarısı.
Aynen.
Oo, Legend aldık.
Oo!
Süper. Hadi bakalım.
Bir hemen almayın.
Hemen almayın video.
Bakalım.
Of, altmış
altmış bir
seksen altmış bir milyon.
bir mi?
altmış bir.
Çok iyi.
Güzel, elinize sağlık arkadaşlar.
Sen e, neyse tamam ya.
Öteki slotu kesmiştik ya, o yüzden.
Şeyde banklayalım beyler.
Ben bir şey almıyorum bu arada.
For Starlink.